Çekeceğim işte.
Tam dışarıyı çek. Beni çekme, beni çek.
Tamam, seni çekmiyorum ya. Sen yürü.
İstemiyorum. Seni çekmeyeceğim diyorsun. Görüyorum yani kamera bana doğru.
Kızım seni çekmiyorum ki şu anda.
Kuşa çarpacağız.
Sadece ellerin çekiliyor. Ellerini çekiyorum. Evet. Bas bas gaza bas gaza bas. Bas bas bas. Hızlanalım.
Hoca mı olacak?
Hmm. Hadi biraz şurada hızlan. İkiye al arabayı. İkiye al. Evet. Yani ikiye almış olman demek yani burayı son sürat döneceğiz anlamına gelmiyor zaten bak.
Tamam anladım.
Şimdi mesela ayağını gazdan çekersin. Çek ayağını gazdan. Bak zaten araba dönüyor.
Gezdim. Çektim zaten.
Aynen.
Tamam.
Mesela çukura girmeyelim.
O biraz zor.
Evet. Şimdi hemen döndükten sonra ver sinyalini. Hemen gaza bas. Biraz şurayı süratli gidelim. Hadi. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Dur daha dönmedim.
Bas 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 gidelim.
Daha dönmedim diyorum. Sen bir
Sarı, kırmızı ışık yandı. Evet. Bak bu duruşun harikaydı. Arabayı boşa al. Arabayı boşa al. Bir dinlendir ayağını. Evet. Frene basmaya devam ediyoruz. Görüldüğü gibi. Evet. Şimdi kalkalım. Biri aldık. Evet. Evet. Çok güzel.
stop ettim.
Evet. Olabilir. Olabilir. Niye istop ettirdik? Çünkü ayağımızı erken çektik.
Tamam.
Frene basıyoruz.
Dur, stop ettim.
Tamam. Çalıştır.
Tamam. Kapat baba ya.